PKK'nın Kandil'deki yöneticilerinden Bese Hozat, Yeni Özgür Politika'ya yazdığı yazıda erken seçimin en çok HDP'ye yarayacağını söyledi.
Hadi canım orada. HDP'ye şöyle yarar, Tayyip Hoca'yı cezalandırmak için daha fazla HDP'ye oy veren olur hakikaten.
Evet.
Ama gerçek bir parti olarak değil, sanal bir parti.
Evet.
Türkiye düze çıktığında, mesela PKK ezildiğinde, Tayyip Hoca başkanlık sisteminden vazgeçtiğinde, böyle bazen su lavaboya dolarını bir çekersin şeyi bir anda boşalır ya böyle, bir de garip bir ses çıkartır sonra. Biliyorsunuz değil mi? Gurul gurul böyle <laughs> bomboş olur. Yani öyle olur. Bir anda biter HDP. Yani başka türlü de benzetebilirim eğer hoşlanmadılarsa. Ne diyeyim? Göle diyelim bir su doldurulduğunda, değil mi? Baraj kapağını açtığında göl boşalır.
Evet.
Öyle düşünelim. Suni olay yani, öyle bir şey yok. HDP diye bir parti yok.
Evet.
Ya bana güvenebilirler.
İnşallah.
Daha önce de böyle olaylar olmuştu. Anında erir, yok olur. Bundan çünkü bir zemini yok, bir mantığı yok.
Evet.
Çünkü ideolojisi yok HDP'nin. Nedir ideolojisi? Marksizm değil. Komünizm değil. Milliyetçilik değil. Bir tek ideolojisi var, korku. Yani bir korku zemini var. Korkudan halk gidip HDP'ye oy veriyor. Konu bu.
Evet.
Başka bir şey yok. Ama mesela PKK'nın ideolojisi var. Komünist, Stalinist. Ama HDP'nin yok. Mesela çıkıp biz komünist, Stalinstiz diyemiyorlar. Hiçbir ideolojisi yok.